Rakipler elimine edildi.
Abi yemin ederim. Kaç oradan kaç oradan diyor ya, ben oradan kaçacaktım. <laughs> Son anda gördüm çünkü.
User joined your channel.
Bilgehan abi. Ya iki kişi değişin ya bu şeylerle, bizimkilerle. Adamlarla konuştum, sürekli yaparız falan dedim aferlerden bir çocukla. Da şimdi göt oluyoruz yani. O iki kişi bayağı sıkıntı oluyor bizdeki.
Kim Murat abiyle Fur- şey Yakup mu?
Ha.
Aha.
Heartless abi. Heartless.
Şey Hasret.
Efendim abi.
E, yüzlerine söylemeyin de. Özellikle Murat abinin, ben hallederim onları.
Yok şu anki ben az önce şey yaptım da Murat abi zaten dedim çıkma hemen çıkayım ben şey için. Dedim yok bizimkiler başka kalan başındaymış. Ben dedim yani bozulmasın kimse de şimdi dedim profesyonel kadro çıkarmamız lazım. Yakup zaten <laughs> ben çıkarma abi.
Ya ha zaten öyle. Onu çıkarın da. Murat abi sadece biraz alıngan bir insan biliyor musun? Yaşı da büyük, bir şey diyemiyoruz.
Tamam tamam o zaman şey yok, sorun yok.
İş yerinde kafamı ütülüyor sonra.
Tamam.
Ya Bilgehan ben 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 bir hata yaptım.
Aynen.
O yüzden geliyor. Geçen bir oyun oynadım onunla. İddiasına dedim ben bunu şimdi ezersem bu adam iyice oyundan soğur. Dedik oyunu verdim. Ondan sonra adam bir gaza geldi, her yere dalıyor.
Bilgehan abi görmen <laughs> lazım var ya. altı altı yenmiş yani. Bahis ona üçtü. altı altı bitmiş. Murat abi yendi. İkinci oyuna dedi ki Furkan'la ikiniz gelin ben tek. İkimize birden bir çaktı Tahir abi.